Değerli kardeşlerim, bir daha gelmesin diyebileceğimiz 2020 yılını bitiriyoruz. Yeni bir yıla umutla girmek, şimdiye kadar ailemizle beraber yaşadığımız olumsuzlukları bir daha yaşamayacağımızı istediğimiz 2021'in hepimize hayırlı günler getirmesini diliyorum. 2020 yılında her şeyin bir anda ters yüz olabileceğini hep beraber gördük ve yaşadık. Bu süreçte birlik ve beraberlik içinde davranabilmenin ne kadar güç kazandıracağını, dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu da test ettik. Havasen olarak salgın döneminde sizlere en doğru bilgi ve analizleri ulaştırmayı kendimize görev bildik. Bir kez daha çalışanların işverenler gözünde değerinin olmadığını, para kazanmak için insani yaşamı sağlayacak geliri bile çalışanlara vermeyeceklerini de anladık. Bizler ancak bir arada olabilirsek, birbirimize destek olursak iş güvencemiz olacak, yaşam standartlarımızı sürdürecek gelirimiz olacak. Havasen temel insani değerlere saygı çerçevesinde iş hayatında bir aktör olmaya 2021'de de devam edecektir. Yeni yılın sizlere ailemizle, çocuklarımızla beraber sağlık, sıhhat ve mutluluk getirmesini diliyorum. Ayrıca sizin büyük emekler harcayarak kurduğunuz bir sendikanın başkanı olarak da 2021'de sizlerin hak ettiğiniz yetkili sendikaya sahip olmanızı diliyorum. Her zaman temsilcileriyle sizin yanınızda olan, başınız sıkıştığında ilk müracaat noktanız olan, ekip planlamayla ilgili sıkıntınız olduğunda şirketi değil çalışan temsilcisini arayacağınız, her aradığınızda sizi işverenle karşı karşıya bırakmadan problemi çözerek size dönebilen, yıllık izin talebinizi ileteceğiniz, izin sorunlarınızı sendika temsilcinizle çözebileceğiniz, disiplin kuruluna sevk edilme aşamasında en başından itibaren yanınızda olan, kurul öncesinde ve sonrasında hukuki desteği veren, disiplin kuruluyla ilgili şirket prosedürlerinin işletmesini sağlayan, özellikle uçucu personelin zorunlu olarak yaptırdığı sağlık muayenelerinde karşılaştıkları problemlerin çözümü için Hastaneler ve Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü nezdinde takibini yapan ve size destek veren, çalışma ortamınızda mobbinge maruz kalmamanızı sağlayacak şekilde örgütlenmiş, sürekli yanınızda olan temsilcilerinizin olduğu, herhangi bir kaza kırım, olay yaşadığınızda ilk temas noktası olacak ve süreci tamamıyla uzmanlar vasıtasıyla yürütmenizi sağlayacak nitelikli personeli sağlayan, sağlık sigortalarınız, lisans kaybı sigortalarınız gibi yaptığımız işin sağlığımıza etkilerini telafi etmeye yarayan argümanların uygulanmasını sağlayan ve süreçleri takip eden, çalışan annelerimizin gece gündüz çocuklarının nerede kiminle kalacağını dert edinen, yuva kreş gibi uygulamaları işverenle çözme iradesine sahip olan, sizleri işe getiren götüren servislerin niteliği ve niceliği için çözüm sunabilen, Yediğiniz yemekten, çalıştığınız ortamdan, kullandığınız teçhizatlardan, niteliklerinin uygun olmasından, sayıca yeterli olmasından kendini sorumlu hisseden ve sürekli denetimini temsilcileriyle yapabilen, karda kışta uçak altında çalışan arkadaşlarımızdan kaptanlarımıza kadar herkesin her türlü sorunu için başvuru noktası olabilen, kazandığımız gelirlerin en uygun yatırıma dönüştürülmesine nitelikli uzmanlarla sizlere tavsiyede bulunabilecek organizasyonları ayağınıza getirerek tavsiyelerde bulunabilen, sayıca kalabalık olmamızın verdiği avantajları kullanarak, işverenle de diyaloğu sağlayarak, geleceğimiz olan çocuklarımızın gelirlerden bağımsız, uygun ve eşit eğitim almasını sağlayacak organizasyonları kurabilecek yeterliliğe sahip olabilen bir sendikaya sahip olmanızı diliyorum yeni yılda. Yapılabilecek yüzlerce işten, sağlanabilecek yüzlerce faydadan sadece birkaç tanesini sıraladığım bu konuşmamda ekleyebileceğim son husus ise sizlerin zannettiğinizden daha güçlü olduğunuzu bilmenizdir. İnanın sizin vereceğiniz kararların birçok insanın tavır ve davranışlarını nasıl değiştirebileceğini tahmin edemezsiniz. Büyük güce sahip olduğunu düşündüklerinizin nasıl diyalog kanallarını açacağını, nasıl size hak ettiğiniz saygıyı bir anda göstereceğini vereceğiniz bir kararla gösterebilirsiniz. Yeni yılda havacılık sektöründe faaliyet gösterme azmini gösteren, zor, meşakkatli bu sektörde şirket kuran ve bu şirketleri yönetenlere de başarılar diliyorum. Havasen olarak şunun bilincindeyiz. Şirket yaşarsa bundan en fazla faydayı çalışanlar sağlayacaktır. En son Atlas Global sürecinde de görüldüğü gibi şimdiye kadar batan, batırılan onlarca havacılık şirketinde güvenlik görevlisinden kaptanına kadar herkes şirketine sahip çıkmış, son ana kadar şirketin yaşaması için çabayı göstermişler, sorumluluk almışlardır. İşverenler ve işverenler adına yöneticilik yapanların da havacılıkta uluslararası başarıya giden bu yolda çalışanlarıyla kuracakları iyi diyaloğun, samimi ilişkilerin iş barışını sağlayacağını, iş ortamına huzur getireceğini biliyoruz. Havasen olarak çalışan ve işverenler arasında köprü olmaya yeni yılda da devam edeceğiz. Yeni yılda ailelerimizle beraber, çocuklarımızla birlikte öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur dolu, daha sıkı dayanışma göstereceğimiz, daha hoşgörülü olacağımız, sorunlarımızı konuşarak çözebileceğimiz günleri başta havacılık emekçileri, havacılık çalışanları olmak üzere, SHGM ve DHMİ'de çalışan arkadaşlarımız da dahil olmak üzere, işverenler ve şirket yöneticileri de dahil olmak üzere herkes için diliyorum. Hepinize iyi bir yeni yıl diliyorum.